Bunlar ilk parti gelenler abi. Yarın son grup da geliyor. Artık daha fazla iş alabiliriz yani. Abi bir sorun mu var?
Yo hayır Salih. Kafam çok meşgul.
Yılmaz da mı abi?
Ha, ben pek karışmak istemedim. Yanlış mı yaptım bilmiyorum. Keşke biraz sert çıksaydım.
Benim bildiğim Yılmaz kafasına bir şey taktı mı fark etmez abi. Nasıl davranırsan davran o bildiğini okur zaten.
Zaten sen onu uyardın abi, hem de kaç sefer.
Toplantıdan haber var mı?
Az önce tekrar aradım. Telefonu kapalı. Hala toplantı sürüyor anlaşılan.
Neyse biz işimize bakalım. Ne diyordun Salih?
Abi yarın geleceklerle tamam olacak.
Salih bu yazılar daha belirgin olsun.
E sonunda istediğin oldu. Niye mutlu değilsin?
Yılmaz ne oldu? Canını sıkan bir şey mi var?
Aslında var abi. Senin de canını sıkacak bir şey. Meral de yönetim kurulu toplantısındaydı.
Allah Allah. Tekstil şirketinin toplantısında. Ne alakası var?
O da benim gibi hisselerden almış Aynalı.
İyi de o bu işlerden anlamaz ki.
Ben de çok şaşırdım. Önemli miktarda hisse almış. İlginç olan şu, yönetim kuruluna da onun sayesinde girdim.
Seni takip etmiş belli. Tekiner hisselerini aldığını duyunca o da bu işe girdi demek. Başka sebebi olamaz.
Mutlaka bir hesabı vardır. Acaba seni niye takip etti?
Yılmaz senin yakının Kemal abi. Bu da hesaplı bir iş belli. Bu da demek ki Tekinerlerin başına sıkı bir bela sardın Yılmaz.
Çocuklar bu Meral'in neler yapabileceğini tahmin bile edemezsiniz. Eğer o şirketi istiyorsa mutlaka alır, bu uğurda gözünü kırpmadan adam bile öldürür. Aynalı. Böyle şeyler olursa hepimiz büyük suçluluk hissederiz, öyle değil mi?
Hissederiz abi. Hemen bu kadını saf dışı etmeliyiz.
Bence önce Filiz Hanım'ı uyarmalısın.
Mutlaka. Mutlaka. Onu hatta ailesini bile uyarmalısın. Bu işler senin intikamın olmaktan çıkar. Yılmaz, sen yapmazsan ben yaparım, haberin ola.
Tamam, ben Filiz'le konuşurum. Çalıyor ama cevap vermiyor.
Numaramı görmüşse açmıyordur. Biraz kızgın çünkü.
Ne yapacaksın peki?
Bilmiyorum ki abi.
O bugün Durusu'ya gitmiyor muydu?
Evet, bugün gidiyordu.
Aha.
Anlaşıldı. Bana Durusu yolu göründü galiba.
Dikkat et de acele edip başımıza iş açma.
Hadi görüşürüz.
Eyvallah.
Güle güle.
Güle güle. Ekrem, biz de şu Meral'i bir ziyaret edelim. Onun dilinden biz anlarız.
Tamam abi.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.